Microsoft Office Excel videolarına hoş geldiniz. Bu dersimizde Pivot Table özelliği kullanarak Dashboard rapor hazırlama işleminden bahsedeceğiz. Bu işlem için yapmamız gereken ilk şey veri alanımızı kullanarak bir özet tablo biçimi oluşturmak. Bunun için veri alanımızda herhangi bir hücre üzerindeyken ekle sekmesine gelip burada Pivot Table butonuna tıklayıp karşımıza gelen ekranda tamam butonuna tıkladığımızda bizi yeni bir sayfaya yönlendirecek ve bu sayfa üzerinde oluşturmak istediğimiz özet tabloyu ekleyebileceğiz. Bizim yapmamız gereken işlem adı bilgisini satır alanlarına bıraktık ve satış tutarı bilgisini değerler kısmına atarak bu şekilde bir özet tablo oluşturmuş olduk. Burada yapmamız gereken ilk işlem toplam satış tutarı kısmındaki verileri daha düzenli hale getirmek. Bu işlem için de bu alanda herhangi bir hücredeyken sağ tuş numara biçimi kısmına gelip bu sayı seçeneğinde binlik ayracı kullan deyip tamam dediğimizde buradaki verileri daha düzenli hale getirmiş olduk. Rapor ekranımızı oluşturmaya devam etmek için yapmamız gereken işlem toplam satış tutarı kısmındaki bilgileri seçili hale getirip giriş sekmesinde koşullu biçimlendir alanında veri çubukları kısmından değerlerimizi gösteren bir veri çubuğu ekleyebiliriz. Yine dashboard rapor hazırlarken kullanmamız gereken bir diğer özellik, rapor ekranı üzerinde herhangi bir hücredeyken çözümle sekmesine gelip burada dilimleyici ekle diyerek raporda kullanabileceğimiz filtre alanları oluşturabiliriz. Örneğin firma adı ve ülke bilgilerini seçip tamam dediğimizde biz her iki bilgiyi kullanabileceğimiz filtre alanları sayfa üzerine eklemiş olacağız. Yine dashboard rapor oluştururken kullanabileceğimiz diğer bir özellikti rapor ekranımıza ait grafik ekleme işlemi. Grafik ekleme işlemi için yapmamız gereken şey rapor ekranı üzerinde herhangi bir hücredeyken çözümle sekmesine gelip burada pivot chart kısmına girerek karşımıza gelecek pencerede hangi grafik türünü kullanmak istiyorsak seçili hale getirip tamam butonuna tıkladığınızda veri alanınızla alakalı grafiği de sayfa üzerine eklemiş olacaksınız. Artık eklemiş olduğumuz dilimleyici ve grafik üzerinde tıklama işlemleriyle dilediğiniz bilgiye göre raporlar oluşturabiliyorsunuz. Bu dersimizde anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.